Gel bili bili bili. Gel bili ispençler gel.
Bilyeye mi geldiniz İrfan abi?
Gel bili ispençlerim gel. Evet. Kapı kapanıyor. Bu kümesten şampiyonlarım çıkacak demiştim. Evet, o eski plastik kümeslerimizden sonra bunlar da bir şey oldu. Kapıyı bir daha açalım. Altın porselenler. Tüy değişimi ihtiyaçları da var. Yeni yeni tüy değiştirenler de var. Gelin, gelin, gel, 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 gel. Gel. Şimdi bunlar üretimde değil. Üretimde olmadıkları için karışık. Üretim dönemlerinde hepsi ayrı ayrı renk kültürüne göre adaptasyonla çekimler yapıyoruz. Akşam güneşi güzele vururmuş. Ritmini beğenmedim dayı. 9-8'lik çal. Şimdi sincap kuyrukla ilgili örnek çekecektik. Normalde tutup da çekmem lazım ama çekecek şu an arkadaşım yok. Şu karşıdaki örnek sincap kuyruk. Ama iyi yönleri olduğu için farklı anlamda kullanıyorum. Gaga ayak rengi çok önemli ve parmak açısı çok önemli. Bakın bu çok güzel bir damızlık horozumuz. Şimdi doğru yanlış örnek üzerinden anlatılmaz. Doğru doğru örnek üzerinden anlatılmalı. Bazı konuları eleştiriyorum. Eleştirirken de daha iyisini yapmadığın sürece eleştirmeyeceksin. Şimdi şuradaki yakışıklı horoz da sarı ayak sarı gaga. Gaga üstündeki siyahlığı görüyorsunuzdur. Çok güzel. İbik bitimi de güzel. Kuyruğunu koparmış arkadaş. Hayvan bakımından pek anlamıyor. Sağ olsun Bayram destekliyor da tolere ediyoruz. Bayram desteklemese hiç olmayacak. İşte ben işlerimin yoğunluğundan dolayı ve sık sık şehir dışına yolculuk yaptığımdan dolayı böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Desteğimizi Allah razı olsun Bayram Sırmalı sağlıyor. İçeridekiler de akşam vakti geldiği çıkmıyor. Burada gene yarışmaya gelecek çok güzel bir horozumuz. Evet. Umarım o kuyruk yamukluğu gidecek. Çok inanılmaz. Burada argemiz var. Plastik kafeslerden sonra Burada farklı bir çalışma grubum. Burada maya çalıştığım farklı bir grup. Horozumuz bir ara bahsetmiştim. Çok aksi, çok agresyonu yüksek. Tavuğuna dokununca bizi çarpıyor. Evet, burada altın porselenlerim. Bunlar hep Proek'ten çıktı. Proek kuluçka makinesinden ve Proek ana kucağında belli bir aşamaya kadar getirildi. Şimdi burada bakın üstte de çok güzel tavuklarım. Bunlar da özellikle siyah hilaller tüy değişimi sonrası gelecek. Yarışma salonunda da bunları değerlendireceğiz. Horozlarımızın bir iki ibiğinde biraz sorun var ama çok dert etmiyoruz. Bunlar çelikleme incirlerimiz. Evet. İspenç nedir, ne değildir? Bir hayvana ispenç diyebilmek için hangi emareleri üzerinde taşımalı? İşte kendileri ayrılıyor mesela. Dışarı saldık çünkü bunları yeni kattık birbirine. Biraz da içeride katliam oldu. İbiklerin bazılarının hasarlı. Hayvanlar kendi arkadaş grubuna göre de böyle ayrılıyorlar. Bakarsanız. Zamanla birbirlerine alışacaklar. Ama aradaki tavukları çıkaracağız. Tavukları çıkarmazsak birbirlerini öldürüyorlar. Bu da istemediğimiz bir şey. Hepsi yarka. Yarka olduğu için kurtarabiliyoruz durumu. İşte biraz daha zaman geçtiğinden biz bakım şartlarını da zemini de değiştireceğiz. Şu anki mecburi bir şeyde buradayım. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Ama başarı için pek zamanımız yok. Ocak ayına çok az zaman kaldı. Burada bu şartlarda bile şampiyonlar yetiştirebiliyorsak ben terasta besleyip de şampiyon yetiştiren Sercan İbrahimoğlu kardeşimi de biliyorum. Bu sene inşallah Pavarotti, pardon Alaaddin Altun da bu duruma gelecek. Yunus Yıldız'ı, Furkan Çalmak ve Furkan Polat'ı da yarışma salonlarında göreceğiz. Ben onlara takılıyorum. Yarı şaka yarı gerçek ama gerçek olarak algılasınlar. Bak şampiyonlar kupaları yine ben kaldıracağım. Siz de beni siz videoya çekeceksiniz. Hep ben mi sizi çekeceğim videoya?
Evet, az önce yarım kaldı. Bir hayvana ispenç diyebilmek için ispenç standartlarındaki o standartların hepsine uyumalı hayvanlar. Eğer o standartlara o hayvanlar uymuyorsa orada sizleri açıkçası eleştiririm. Yargılar mıyım? Yargılamak istemem. Yargı çok şey bir durum. Eleştirmeyi de yapıcı eleştirmek istiyorum. Çünkü yıllardır bunun savaşını, mücadelesini veriyoruz. Defaatle üstüne basa basa söylüyoruz. Standartları önemseyin. Evet, yol üzerinde belli değerler, belli durumlarda yaşanacak. Örneğin ne gibi? 5. parmak yapısı, orak tüyü yapısı, ibik dikeni gibi. Bakın elimizdeki hayvanların ibik dikenleri tek diken. Çünkü hep üretimde tek dikenlerin üzerine yoğunlaştık. İkili ve üçlü gibi diken, özellikle üçlü gibi dikenleri ürettiğimiz seleksiyonun içerisinden çıkardık. Bilinçli kayıt tutarak üretim yapıyoruz. Renk kültürüne göre adaptasyon yapıyoruz. Şimdi Ağustos sonundayız. Üretim yok, bir şey yok. Onun için bu hayvanlar böyle karma. Ama üretim sezonunda 1+1, 2+1, 3+1 gibi takımlar ya da kaydırmalı sistem. Yani 3 tane ayrı tavuğu 3 ayrı bölmede horozu X, Y, Z gibi ayrı tavuklara koyarak üretim yapıyoruz. Altın porselenler tüy değişimi sonra desen oturacak. Siyah, beyaz benekli ya da daha doğru terim olabilir, beyaz benekli siyah horozlara da tüy değişimi sonrası vücudunun her tarafında homojen bir şekilde dağılmış olacak. Az önce duruşundan bilmiyorum, videoyu durdurarak da izleyebilirsiniz. 5. parmak pozisyonu tam istediğimiz gibi. Bu üretimde o horozu maya olarak kullanarak alttan gelen yavrularına eşleyerek, gene aynı şekilde parmak yapısı olan tavuğa eşleyerek üretimimizi devam ettireceğiz. Israr, yani bir karara ısrar etmek, üretim yapmak sizi başarıya götürür. Gene buradan yakından görürsek 5. parmak pozisyonu çok güzel. İbik dikeni çok güzel. Gagayak rengi çok güzel. Üzerindeki siyahlık çok önemli. Bu alt bir nüanstır. Eğer üzerinde siyahlık olmayan tamamen sarı olduğunda hayvanın ispence dair ırk özelliklerinin birçoğu silinebilir. Buna dikkat edin. Yani evlemen geni, yani Mendel genetiği üzerinde o genin renkler üzerindeki etkilerini araştırın, okuyun. Maşallah arkadaki altın porselen buradan çekildiğinde <laughs> yerleri siliyor, süpürüyor gibi paçaları şey görünüyor. Bilmiyorum videodan daha net görebiliyor musunuz?
Bilinçli üretim, bilinçli üretim, bilinçli üretim. İspenç ırkı bütün renklerinde tek ırk diye bahsedilir. Bunun altını da çizeyim, aklıma geldi. Az önce söylediğim bir kavram var. Yanlış örnekler üzerinden doğru bilgi aktarılamaz. Doğru örnekler üzerinden de bilgiyi aktarırken doğru terimler kullanmak lazım. İşte biz beyaz ırkı, beyaz ırk diye bir şey yok. Beyaz renk var. Beyaz benekli siyah var. Altın porselen var. Porselenler 6-7 tane ayrı varyasyon. Ama hepsi ispenç, hepsi bir ırk. Beyaz renkten EE tescilline girdik. Diğer renklerden de bu sene gireceğiz. Çünkü biz 2-3 senedir diğer renklerinde tanıma aşamasında kartlar üzerinden yazdırıyoruz. Değerlendirmeye de giriyoruz. Ve burada bir eleştiride bulunuyorum. Biz yıllardır herkese salona hayvan getirin derken arkadaşlar bizleri yalnız bıraktı. Hatta bizim üzerimize neden hep bu arkadaşlar kupa kaldırıyor? Abi sizin salona hayvan getirmedin. Evine mi kupa getireceğiz biz? Yok öyle bir yağma yok. Getirmiş olsaydınız peki ne olacaktı? Çok güzel, siz de başarılar elde edecektiniz. İspenç kazanacaktı. İspencin neredeyse bugüne kadar 4-5 tane ayrı rengi standartları kapsamında tescil edilecekti. Çalışmaya devam ediyoruz. Bundan sonraki seneler umarım bizleri yalnız bırakmazsınız. Umarım salona güzel örnekler getirirsiniz. Getirdiğiniz örneklerle başarı elde edersiniz. Kim kazanır? İspenç kazanır. Biz olayı kişiselleştirmiyoruz. Bireysel başarıyı başarı görmüyoruz. Kolektif çalışmayı daha çok önemsiyoruz. O yüzden bildiğimiz bilgileri hepsi sizinle paylaştık. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Bazı arkadaşlar bize karşı yapılan saldırı ve yargılara, sinkaf sözlere karşı bu bilgileri paylaşmayı doğru bulmadığını söylüyor ama ben aynı fikirde değilim. Onlara doğru kılavuzluk yapan arkadaşlar olmadığı için onlar da bilgiye aç, yanlış yönlendirildiler. Yanlış yapılabilir, evet, ama yanlışın neresinden dönerseniz kârdır. Doğru üretim için doğru planlama çok önemli. Doğru planlama için doğru bilgi kaynaklarına ulaşmak ve değerlendirmek çok önemlidir. Sizden ricam, evet içeride katliam var. Tamam, tamam oğlum, tamam. Seni onunla baş başa bırakacağım ben özel bir yerde. Haremini alacağım. Aşağı indiği için bak kıskandı. Aşağı inmiş yavrum benim be. İspenç horozu Türk kültüründeki Türk erkeğinin şeyine çok şey, kadınını kıskanır, sahip çıkar. Bak dayı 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 ortalığa dayılık yapıyor. O beyaz tavuk benim diyor. Aşağı inmeyin diyor. Aferin oğluma. Bak hepsi arkadaşlarına göre ayrılmış.
Doğru bilgileri kullandığınızda, doğru bir üretim planlaması yaptığınızda, genel kabul görmüş renk kültürü üzerine doğru eşlemeler yaptığınızda üretimdeki başarınız daha da yükselecek. Çorbalık hayvanları adı üstünde biz çorbalık diyoruz. Evet, terminolojik olarak olumsuz olabilir ama biz üretmiyoruz. Bazı arkadaşlar bunu sattıklarını söylüyorlar. Doğru değil. Yanlış bir hayvanı nasıl üretilmeye itebilirsiniz? Evet, satmaz da birilerine verir ama bu kültür içerisinde ispenç demezsiniz. İspenç ırkından gelen renk kültürüne uyumsuz ya da standartlara uyumsuz, bağda bahçede yaşam hakkının korunması üretilebilir. Biz bunu belki çorbalık diyerek üretmede kullanmama amacını belli etmeye çalışıyoruz. Bu tarafını eleştirmeye de kalkmayın. Yani et tüketmeyen insanlar değiliz. Tüketiyoruz. Yani yok ben kesmiyorum da marketten alıyorum diyorsan o da ayrı bir yaklaşım. Gene işi toparlamak istiyorum. İspenç standartlarını en son ispenç standartlarına göre genel kabul görmüş renk kültürüyle beraber korele edip üretim yaparsanız başarı gelir. Yok ben eski usulde bildiğimin üzerine devam edeceğim diyorsanız o da sizin kararınız. Bizler kupa kaldırırken siz bakarsınız. Alkışlayıp alkışlamamak size kalmış. Ama siz kupa kaldırırsanız söz ben alkışlayacağım. Bugüne kadar neredeydiniz sorusunu da ben sorarım. Gelin yarışma salonlarına ispenci taşıyalım. Biz taşıyoruz. Siz de taşıyın, size zahmet. Başarıyı da paylaşalım. Güzel sohbetlerimiz, rekabetlerimiz olsun. Hep birlikte daha büyük hedefler koyalım. Bu ırkı Türkiye genelinden uluslararası ırk, uluslararası şov salonlarına taşıyalım. Çorbada tuzunuz olsun ama rica ediyoruz artık. 10 senedir, son özellikle 7 senedir ortada kimse yok. Arada birkaç tane girişimci oldu ve başarı elde ettiler. Onları da özellikle hep sürekli tebrik ettik, takdir ettik. Sizleri de takdir edelim, tebrik edelim. İspenç'te kalın, mutlu kalın. Aferin horozuma. Bak kapanış şeyini söyledi. Çok güzel. Herkes İspenç'te kalsın. Huzurlu, mutlu kalsın. Milli ırkımıza sahip çıkalım. Genel kabul görmüş renk kültürü içerisinde diğer renkleri de tescil ettirelim. Asla yakın ırklarla kırmayın. Yanlış yapılan eşleşmelere müsaade etmeyin. Farklı renklerle kırmayın. Bunların her birisinin altını çiziyorum. Standartlara çok önem verin. Standart ögelere sahip çıkın.
Eğer çıkmazsanız çok büyük eleştirilerde bulunabilirim. Bu kadar bilgiye rağmen bu eleştiriler dikkate alınmadığı takdirde ispenç ırkı zarar görür. Bizler zarar görmeyiz. Bizler doğru eşlemeleri yapıyoruz. Sorumluluk hepimizin, sizlerin de. Lütfen bir de yanlış bilgi vermeyin. Çünkü en büyük sorun Türkiye'de eğer ispenç ırkı diye araştırırsanız belli web siteleri veya belli kanallarda ispenç ırkı yanlış anlatılıyor, yanlış değerlendiriliyor, yanlış bilgiler paylaşılmış. Bunlara da dur demek lazım. Biz duru, tepkiyi doğruyu göstererek, doğruyu anlatarak yapmaya çalışıyoruz. Sizden de ricamız bu. Yanlış diyebilmek için de doğru bilgiye ulaşmalısınız. Doğru bilgi için de bilimsel kaynakları, doğru yapılmış hayvanların videolarını, fotoğraflarını inceleyerek, bilgiyi pekiştirerek edinebilirsiniz. Selametle kalın, hoşça kalın, ispençle kalın.